Bakın aha.
Trabzon'dan kalktık akşam saat beş on beş, beş otuz beş arabası. Trabzon terminalden kalktık. Araba bu yanmadan yirmi kilometre önce bir mola yerinde şoförle konuştum. Dedim şoför bey, bu arabada bir sıkıntılar duyuyoruz, sıkıntı hissediyoruz. Dedi ki abi dedi iyi ki hortum patlamadı, hortum patlasaydı yanacaktık. Yani o da patlayacaktık o zaman sen diyorsan öyle. Kesip doğramayla bu iş olmaz. Az önce dinlenme yerinde yaptık bunu. Ali Osman Ulusoy gibi büyük bir firma. Yani Türkiye'nin en büyük firması. Ben öyle san-, sanıyorum yani. Hala ikame araç yok ve burada bu insanlar mağdur. Küçük çocuklar var burada. Araba yanıyor, müdahale yok. Ali Osman Ulusoy'un başka bir aracı burada duruyor. Efendim diyor ben full çakılıyım diyor. Kimseyi alamam buradan diyor. Küçük çocuk var burada, bebek. Ayıp. Bu yağmurda, bu havada. Yani ne kime güveneceksin? Güveneceğin birisi var mı? Yok.